Merhabalar. Bu videomuzda depo sayım işlemleri nasıl yapılır onu göreceğiz. Yeni bir depo sayımı yapmak veya var olan sayımlardan birisini görmek istiyorsak depo stok menüsünden stok sayım seçeneğini seçiyoruz. Stok fiş listesi, stok sayım fiş listesi ekranı karşımıza gelecektir. Bu ekranın üzerinde geçmiş yapmış olduğumuz tüm sayımları görebiliriz veya yeni sayım ekleyebiliriz. Sorgula butonuna tıkladığınız zaman daha önceki yapmış olduğumuz tüm sayımların listesini görebiliyoruz. Bu liste üzerinde açık anahtar simgesi henüz bu sayımın onaylanmadığını, kapalı anahtar simgesi ise sayımın onaylanıp tamamlanıp onaylandığını göstermektedir. Mevcut bir sayım üzerinde değişiklik yapmak için sayımı seçip düzenle butonuna tıklıyoruz. Buradan miktarlarını değiştirip daha sonra da kaydet butonuna tıklayabilirsiniz. Veya sayıma yeni bir ürün ekleyecekseniz de ürün ekle butonuna tıklayıp veya barkodla okutarak ürünümüzü listeye ekleyebiliyoruz. Daha sonra sayım miktarını girip kaydet butonuna tıklıyoruz. Yeni bir sayım eklemek için yeni butonuna tıklıyoruz. Daha sonra depo sayım seçeneğini seçiyoruz. Sayım yaptığımız tarihi ve hangi depoyu sayacaksak o depoyu seçiyoruz. Sayıma bir açıklama yazmak istiyorsak sayım adı kısmına gerekli açıklamalar yazabilirsiniz. Stok sayım işlemini eklenecek stok barkodu kısmından barkod okutarak yapabilirsiniz. Veya ürün ekle butonuna tıklayıp sorgula butonuna tıkladıktan sonra eklemek istediğimiz ürünü seçip ürün seç butonuna tıklıyoruz. Böylece listemize seçmiş olduğumuz ürün gelecektir. Veya mevcudu olan ürünleri ekle butonuna tıklayarak da mevcudu olan tüm ürünlerin listeye eklenmesini sağlayabilirsiniz. Ürünlerimizi listeye ekledikten sonra artık sayım değerlerini girmeye başlayabilirsiniz. Misal bilgisayar stoğumuzda şu anda sistemimize -2, yani bilgisayarımızda mevcut alanı bilgisayarımızdaki kayıtlı stok adetimizi gösteriyor. Sayım ise bizim fiziksel olarak yapmış olduğumuz sayım değeri. Onu buraya yazıyoruz. Fark ise ikisinin arasındaki farkı oluşturuyor. Misal bilgisayar stoğumuz sistemimize -2 tane gözüküyor. Ama fiziksel olarak saydığımız zaman 3 tane olduğunu görüyoruz. Oraya 3 yazıyorum ben.
Eksi 5 fark oluştu. Sistemimiz sayım işlemini tamamladığımız zaman ve onayladığımızda bu oluşan eksi ya da artı farkları programımız sayım fazlalığı veya sayım eksikliği fişi oluşturarak dengeleyecektir. Yani sayım bittikten ve onayladıktan sonra stok miktarımız artı 3 olarak sistemimizde gözükmeye başlayacaktır. Bu şekilde sayım yaptığımız, fiziksel sayımını yaptığımız tüm stokları sayım miktarlarına girip kaydet butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi oluşturmuş olduğumuz sayımız sistemde gözüktü. Burada anahtar açık, henüz onaylamadık. Sayımızı onaylamadığımız için stok fişlerini, stok fazlalık ve eksiklik fişlerini henüz oluşturmadı. Onaylayıncaya kadar üzerinde düzenleme yapabiliriz. Mesela bu sayımda yeni bir değişiklik yapacağız. Düzenle butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi daha önce yapmış olduğumuz sayı miktarı gözüküyor. Başka bir stoğumuzda bundan da mevcutta 11 adet gözüküyor. Ama sayım yaptığımız zaman 6 adet olduğunu gördük. Bunda 6 yazıyoruz. Gördüğünüz gibi 5 fark oluştu. Bu kez artı 5 fark oluştu. Bu şekilde tüm sayım işlemlerini bitirip kaydet butonuna tıklıyoruz. Daha sonra da sayımımız tamamlandığı anda onayla butonuna tıklıyoruz. Seçili sayımı onaylıyor musunuz diye soruyor. Evet butonuna tıkladığım anda gördüğünüz gibi simgesi değişti. Anahtar kapalı anahtara dönüştü. Böylece sistemimiz sayım eksikliği ve sayım fazlalığı fişler oluşturarak stoklarımızı dengeledi. Sayımımızı yaptık ve daha sonra onaylamasını da yaptık. Ama herhangi bir sebeple sayımızı tekrardan geriye dönük değişiklik yapmak istersek öncelikle onay iptal butonuna tıklayıp sayımızı açık anahtar haline dönüştürmemiz gerekiyor. Daha sonra düzenle butonuna tıklayarak üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Şimdi sayımızı onayladıktan sonra sistemimizin oluşturmuş olduğu fişlere bakalım. Bunun için stok fiş listesine tıklıyoruz. Sorgula butonuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi iki adet fiş oluşturdu. Sayım eksikliği ve sayım fazlası fişleri. İçerisine bakıp görelim.
5 adet sayım fazlalığımız vardı. Onu sisteme girdi. Aynı şekilde diğerinde de sayım eksikliği fişi olarak girişimizi yaptım. Depo sayım işlemleri bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.